Türkiye'de silah projesinin hayata geçirilmesi sonrasında TİSAŞ ilk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında temellerinin atılmasıyla hızla yapılanmaya başlamıştır. Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nın koordinasyonunda uygulanan proje kapsamında KOSGEB desteğiyle teknolojik araştırma ve ilk başlangıç altyapısı oluşturulmuştur. Makine Kimya Enstitüsü Kurumu tarafından sağlanan teknik destek altyapısıyla TİSAŞ tarafından üretilen ürünler Türkiye ve dünya pazarlarında alıcısıyla buluşmaktadır. TİSAŞ bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren Trabzon-Artvin Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yer alan on bir bin metrekarelik açık alan üzerinde inşaatına başlandığı tesislerinde bugün itibariyle beş bin beş yüz metrekare kapalı alanında hizmetine büyüyerek devam etmektedir. TİSAŞ ihtiyacı olan tüm malzemelerin tedariğini ilk elden ve tamamen kalite kontrollerini gözetmek suretiyle almaya büyük özen gösterir. Üretim için satın alınan malzemelerin istenilen değerlerde olup olmadığının kontrolü için gerekli ölçü ve testler firmamızda yapılırken, kimyasal analizler ise uzman kuruluşlarda yaptırılmaktadır. Kabul edilerek depolanan malzemeler planlama doğrultusunda üretimleri yapılmak üzere imalata gönderilirler. Partilere ayrılıp tonları düzenlenmiş olarak imalata giden malzemeler operasyon resimlerine göre önce boy tamamlama işlemine tabi tutulurlar. Yapılan her işlem operasyon kartı olarak resimlenmiş ve adım olarak tanımlanmıştır. Bu adımlara göre parçaların kaba talaş işlemleri universal makinelerde yürütülerek hassas işlenebilmesi için referans yüzeyleri oluşturulur. Kaba talaşları kaldırılarak hassas ölçüleri işlenmesi için C N C birimine gönderilen parçalar hazırlanan özel bağlama aparatlarıyla bilgisayar kontrollü makinelerde tek tek işlenirler.
Bu işlemlerin her aşamasının operasyon resim ölçülerine uygunlukları, kalite kontrol birimimizin konusunda uzman ara kontrol elemanları tarafından özel ölçüm mastarları ile kontrol edilir ve kayıt altına alınırlar. Tüm bu talaşlı imalat süreci sonunda bu parçalar kalite kontrol birimimiz tarafından resim ölçülerine göre tekrar özel ölçüm mastarlarıyla kontrol edilirler. Kabul edilen parçalar ikinci kısım imalat için operasyon birimlerine sevk edilirken, projesine uymayan parçalar imha edilirler. Bu işlemlerin tamamı için rapor tanzim edilerek raporlar arşivlenir. İkinci kısım imalatları için yola çıkan kapak önce ısıl işleme girer. Titizlikle yapılan ısıl işlemlerin kontrolleri ısıl işlem laboratuvarında yapılıp sırasıyla doğrultma operasyonuna, yüzey taşlamaya, seri numaraların yazımı için markalamaya, polisaja, boyaya ve tekrar kalite kontrol sonrası montaj için depolamaya gider. Gövde yüzeyi sert anodize kaplanır, markalanır, boyanıp fırınlanır. Namlu ise ikinci kısım operasyonu için taşlama, markalama ve krom kaplama işlemlerine tabi tutulur. Bu işlemlerin tümü kalite kontrolden geçerek depoya sevk edilirler. Montaj edilmesi gereken tabancalar için hazırlanmış kontrollü parçalar depodan talep edilirler. Montaj edilen bu parçalar artık tabanca haline gelirler. Oluşan her bir tabanca konusunda uzman, son kalite kontrol elemanı tarafından sırasıyla göz, işlerlik ve fonksiyon kontrolünden geçirilirler. Göz kontrolünde yüzeyde çizik veya boyada bozukluk gibi montaj esnasında oluşabilecek hatalara bakılırken, işlerlik kontrolü